Emre Bey'e dönelim. Onun söyleyecekleri var.
Şimdi tabii bu laiklik meselesiyle alakalı gündeme geldi ama şimdi laiklik meselesinin pozitif hukuk kuralları içerisinde inanca değil, rasyonaliteye dayandığını hepimiz biliyoruz. Ancak laik ülkelerde oradaki toplumsal kesimlerin inanç ve değerleri doğrultusunda hizmetler götürmek de devletin asli görevlerinden bir tanesidir. Şimdi burada eğer o denilen hüküm, isnat edilen hükümler bütün bankacılık sistemiyle alakalı olsaydı burada belki laikliğe aykırı, evrensel değerleri baz almayan, sadece İslamiyet'i baz alan bir şeyden bahsederdik. Ama faizsiz bankacılığın kökeni zaten İslami bankacılıktan geçiyor. Akademik literatüre de bakın, bu böyledir. Dünyadaki bütün evrensel bu konuda yazılmış makalelere bakın, yine böyledir. Şimdi ben burada genelde Türkiye'de laikliğin bayrağını taşıyanlar daha ziyade Batı'yı referans aldığı için Batı'dan bir örnek vereceğim. Mesela 2003'te İngiltere'de bankacılık sisteminde bu İslami bankalar artık yükselişe geçtiği dönemde İngiltere 2004'te bir düzenlemeye gidiyor ve diyor ki 3 kişi diyor İngiliz bankacılık sisteminden uzman olacak diyor. Hemen hemen dünyada sekülerizmin taşıyıcısı olan bir ülkeden bahsediyoruz. 3 kişi de diyor İslami bankacılık ve İslam dini konusunda uzman olacak kişi diyor. Zaten Türkiye'de de İslami bankalar kurulurken Diyanet'ten fetva alanlar var. Zaten Diyanet'in görevlerinden bir tanesi bu. Şimdi mesleki evet banka kurulurken
Banka kurulurken
Faizsiz bankacılıktan bahsediyor.
fetva, faizsiz bankacılıkta fetva alanlar var.
Diyanet'ten
Bu noktada Diyanet'in de fetvası var bankacılık sistemiyle alakalı. Faizsiz bankacılık sistemiyle alakalı bakarsınız. Şimdi mesleki kurallarla ilgili
Faiz midir değil midir noktasına?
para yatıranlar olabilir.
Tabii.
bir saniye, mesleki kurallarla ilgili değerler sistematiğine baktığınızda sadece rasyonel değerlere atıf yapmazsınız.
Yanlış kurdu ondan diyor.
İnanç değerlerine de atıf yapabilirsiniz. Bugün herhangi bir eğitim kurumunda veya herhangi bir şirkette kalkıp birisi kendi ideolojisi doğrultusunda şunu diyebilir: Atatürk'ün çağdaş ışığında, sonsuz bilimin ışığında yürüyeceğime, X-ray'den geçirip o adamın ne kadar Atatürkçü olduğunu, ne kadar bilimin ışığında, ne kadar aydınlandığını bilmeyebilirsiniz. Ama ortaya bir değerler sistematiği koyarsınız. Dersin ki belki %100 bundan verim sağlayamam ama benim atıf yaptığım değerler bunlar. Bir de şimdi ayetler, hadisler okunurken sanki böyle bir korku imparatorluğu var. İşte kişinin Allah korkusu. Ya bunlar insanın inancımıza göre hizaya, kendini hizaya çekmesinde iman ettiğimiz ayetler, hadisler, sözler.
Ama biz devlet yönetimini
Yani bir
Ama yeri nerede? Yeri
ayırmamız lazım.
saniye anlatıyorum. Bak anlatıyorum.
parlamento değil, yeri iş hukuku değil.
Anlatıyorum ya. Anlatıyorum.
Doğru.
Zaten burada genel olarak bankacılık sistemine bunu koymuyor adam. Diyor ki İslami bankacılık akademik literatürde de bu dünyada kabul edilmiş faizsiz bankacılıkta zaten daha ziyade İslami hassasiyetlerde bir finans ihtiyacını gideren insanlarda bunu yapıyorum diyor. Hizmeti oraya götürüyor.
Tabii bu mesela Bedri Bey'i ilgilendirmiyor mesela bu.
Eğer bu laiklik tartışmasına ancak şurada girebilirdi.
Sizi ilgilendiren bir şey değil mesela.
Bu laiklik tartışmasına şurada girebilirdi. Halkbanka, Garanti Bankası'na, Yapı Kredi'ye, ona buna deseydim ki bütün hep denetimleri buna göre yapıyorum deseydim, evrensel, hukuki, pozitif, normatif hukuki değerlerden çıkıp bunu yapsaydım dediğinde haklıydı. Şimdi eğer biz laiklik tartışmasını bu kadar derin noktalara kadar nüfuz ettirirsek burada şu olur. Yani yurttaşların inançsız olmasına kadar dayatan bir devlet anlayışı çıkar. Şimdi ben burada zaten bütün vatandaşlarıma bunu dayatmıyorum. İslami kesimin bu noktada hassasiyeti olan insanlar diyor ki benim burada finans ihtiyacım ben burada gidiyorum. Bunu denetleyenin de ister istemez inancımın niteliklerini taşıyan bireylerden oluşmasını tercih ederim der. Bunu da demokratik laik devletler kişiye özel hizmet olarak götürmek mecburiyetindedir.